Bu memleketlerde yaşayan insanlar gece yataklarında yatarken bizim onlara azabımızın geleceğinden emin olabilirler mi? Hep depremler öyle gelmedi mi? Yatakta yatarken de tak diye geldi. Ne diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Memleketlerde yaşayan, köylerde ve şehirde yaşayan insanlar, onlar uykudayken onlara bizim azabımızın, belamızın gelmesinden emin olabilirler mi? Gündüz gaflet içerisinde dolaşırken onlara gündüzün ortasında kuşluk vaktinde bir belanın gelmesinden emin olabilirler mi? Allah Celle ve Ala Hazretleri istediği zaman istediği belayı ansızın getirebileceğinden emin olabilirler mi? Ancak husrana uğrayanlar kendilerini emniyet içerisinde görürler. Mümin insan neyi düşünür? Allah Celle Celaluhu her istediği zaman bize belayı günahlarımız sebebiyle gönderir, tedbirini alır, tevbesini yapar, istiğfarını yapar. Her gün bizde ortalama olarak en az yüz defa istiğfar tavsiye ediliyor mu? Her namazdan sonra istiğfar tavsiye ediliyor mu? Bütün bunlar ne içindir? Başımıza bela gelmesin. Günahlarımız birikip birikip başımıza bela gelmesin diye namazlardan sonra istiğfar ederiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz şekliyle beraber her gün yüz defa istiğfar ederiz.